Şimdi seçimlere çok kısa bir süre kala Diyarbakır'da e, Barış Konferansı, Kürt sorunun çözümü ve Barış Konferansı.
Hı hı.
E, nedir bu? Buna dair kısaca.
Yani nasıl değerlendirmek lazım? Tabii bir yeni büyük bir sıkışıklık yaşanıyor. Ee, seçimler, bir önceki seçimler, genel seçimler e, Kürt hareketinin en azından H D P'nin e, Türk demokrasisine ve Türkiye'deki demokratik değişimin ihtimaline yaptığı bir yatırım dönemiydi. Ee, Kılıçdaroğlu'nun kazanması, bir demokratik ittifakın Erdoğan'ın yerine gelmesinin Kürt sorununda çözüm ışığını göstereceği düşünülüyordu. Daha doğrusu dediğim gibi buna büyük bir yatırım yapıldı. Türkiye önce demokratikleşsin sonra Kürt sorunu çözülür diye maalesef büyük bir hayal kırıklığı yaşadı Türk muhalefeti ve Kürt kesimi. Tekrar Erdoğan kazandı ve Kürt hareketi önce iktidarla çabaladığı, sonra muhalefete yönelik yaptığı yatırımın karşılıklarını alamadı. Dolayısıyla ortada
Hatalı bir strateji miydi size göre?
hatalı diyemem. Hatalı değil, hatalı değil. Ee, yani Kürt arkadaşlar kendi işlerinde bunu tartışıyorlar ama ben hatalı görmüyorum. Yani Türk siyasetinde yer almak, Türk siyasetinde oyun kurucu olmak, Kürt sorunun siyasi yollarla çözümün etkili mekanizmalarından bir tanesidir. Ha, tekil olarak o doğru yapılmıştır, bu yanlış yapılmıştır. Onlar başka bir tartışma ama bence hatalı bir strateji değildi. Ee, şimdi tabii bir arayış olduğu muhakkak. Yani DEM bir arayış partisi olarak benim gözümde e, tebarüz ediyor. E, diğer taraftan baktığımız zaman Kandil özellikle e, yeniden Öcalan'ın yılı olarak bu yılı ve Nevruz'u ilan etti. E, daha e, iki gün önce Türk heyeti Bağdat'ta e, MİT Genelkurmay Başkanı, e, Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı görüşmeler yaptılar, bir bildiri açıkladılar. E, Barzani de katıldı bu bildiriye. E, P K K'nın Irak'tan atılması fikri üstüne e, basına yansıdı. Tam tabii metni okumadığım için bilmiyorum ama e, bir çatışma e, iklimi var. Bu iklim içerisinde bir barış ihtimalini ben açıkçası görmüyorum. Yani bir yeniden Erdoğan üstünden masaya oturma ihtimalini görmüyorum. Çünkü Erdoğan e, hükümet
Erdoğan mı bunu istemiyor yoksa M H P ile bir ittifak söz konusu olduğu için?
yani M H P ile bir ittifak değil de Türkiye'de şu anda başka bir tarihsel ittifak var. Asker, M H P, muhafazakarlar birlikte iktidardalar. Erdoğan da bunun başında. Bu ekibin çok pazarlık konumunda olduğunu düşünmüyorum gerçekçi baktığım zaman. Yani,
Yani Erdoğan'ın eski gücü mü yok demeye mi getiriyorsunuz?
<laughs> yani var, eski gücü var da niyeti yok ve yanındaki arkadaşları da kendisi gibi düşünüyorlar. Yani kimse Kürt meselesinde bir siyasi çözüme doğru ilerleyelim gibi bir fikre sahip değil. Bu burada düşünülen, umut edilen belki bir temenni ama bu temenninin ben karşılığı olduğunu bugün itibariyle düşünmüyorum. Dolayısıyla Zana'nın açıklaması, Erdoğan-Öcalan vurgusu, Demirtaş'ın aynı minvalde e, dün buradaki toplantıda okunan açıklaması, Mızraklı da tabii imzalamıştı o metni. Yani bunlar bir politik tarif, bir politik olanın ipuçları olarak değerlendirilmemeli. Böyle bir çözüm sürecine ihtiyaç olduğunu, çözüm fikrinin gündemde tutulması gerektiğini ima ediyorlar ve Öcalan'ı yeniden merkeze yerleştiren açıklamalar, ama bunlar benim bildiklerim. Tabii benim bilmediğim <laughs> perde arkasında kimi gelişmeler olabiliyor, olabilir. Bunlarla ilgili bir değerlendirme yapamam. Müjde kısmına gelince, yani e, hem e, AK Parti M H P faşizmi deyip hem mücadeleyi yükselteceğiz deyip hem e, barış müjdesi beklemiyorum açıkçası. E, mücadeleyi yükseltmek olabilir.
Ne olabilir efendim?
Yani müjde Kürt Birliği'ne doğru adımlar olabilir. E, Kürtler açısından iki, mücadeleyi yükseltmek olabilir. Ateşkes bir müjde tabiriyle herhalde e, Kandil tarafından izah edilmeyecektir. E, silah bırakıyorum da demeyecektir, dese bile bunu müjde adını vermeyecektir. E, yani ben burada bir e, mücadele yükseltme mesajının geleceğini e, tahmin ediyorum ve şu anda barış koşullarının e, bizim zihinlerimizde zorlanan bir şey olduğunu, gerçekte bunun e, bulunmadığı kanaatini taşıyorum.
Hayalini kuruyorsunuz ama pratikte bunun...
Bunun karşılığı yok gibi gözüküyor.
Şimdi iki bin on üç senesindeki o çözüm süresinde siz de akil insanlardan biriydiniz. Sahada aktiftiniz.
Evet.
Ben şunu gözlemliyorum şu seçim zamanında. Ee, hiçbir belediye başkanının verdiği bir vaat, yol yapacağız, köprü yapacağız, şunları yapacağız, bunları yapacağız. Konuşulan hiçbir şey yeni bir çözüm süreci ihtimalinin başlaması kadar Diyarbakır özelinde en azından söylersem halkı heyecanlandırmıyor. Bunu neye yarıyorsun? Sosyolojik olarak nasıl yorumlarsın?
Yani kanayan büyük bir yara var. Ee, çekilen acılar var. Büyük bir baskı var.
Ee, seçilmiş belediye başkanlarının yerine atanmış kayyumlar var. Temsilciler hapislerde. Sivil toplum örgütleri çalışamıyor. Kürt meselesini çalışan aydınlar üniversitelerden atılıyor. Yani bu bir sıradan ortalama bir Kürdün üstündeki çok ağır bir baskıdır bir. İkincisi, daha açık bir dönemden daha kapalı bir döneme geldik. O açık dönem çözüm sürecinin verdiği umutlardı. E, yeniden oraya dönme beklentisi, arzusu, temennisi çok yüksek. E, dolayısıyla esas mesele burada bu. E, heyecanlandıracak şey o. Gerçekçi olmayan şeyler bile bazen heyecanlandırabiliyor. Hatırlarım bir ara Mehmet Ağar ovada siyaset yapalım <laughs> dediği zaman bile insanlar heyecanlanabilmişti. Ee, böyle oluyor. Yani bunun böyle bir sosyopsikolojik tarafı var.
Peki, e, birkaç gün önce Ahmet Türk yine bana verdiği bir mülakatta şu ifadeyi kullandı. Biz aslında işte AK Parti ve M H P ittifakından kaynaklı o zorluğu aşmak için C H P'yi denedik fakat olmadı.
Hı.
DEM Parti özelinde bunu bir pişmanlık olarak mı okumak lazım yoksa siyasetin doğası gereği olması gereken bir şeydi? Biraz açıkladınız ama buna tekrar hatalı bir siyaset miydi? DEM Parti'nin AK Parti ile birlikteliğini ya da görünen kısmıyla sonlandırıp C H P kayması.
Yani bir kere şunu söyleyeyim. H D P'nin siyaseti doğru bir siyasetti. H D P oyun kurucu olmak istedi. Türk muhalefetinin içinde aktör olmak istedi ve kendi siyasi alanını genişletmeye çalıştı. Bugün yaşanan başarısızlığın, yani Kılıçdaroğlu'nun kaybının ya da bölgede H D P'nin oy kaybının e, faturasını bu yaklaşıma çıkarmak doğru bir şey değil. Daha sonra D E M e, tabii kurulurken bir dizi e, öz eleştiri, eleştiri mekanizmasında e, hedef e, muhalefette fazla yaklaşmak, e, yeteri kadar dengeli ittifaklar mekanizması üretememek şeklinde oldu. Bunun çok somut bir karşılığı yok aslında. E, karşı taraf zaten ittifaka açık değildi. E, ama e, daha çok Kandil'in, daha çok siyaset yerine merkezi aklın ön plana çıktığı bir e, siyasi iklim yeniden oluştu. Demin e, bugün ifade ettiği anlam budur. Daha e, sertliğe, silaha, ana aktörlere yakın, siyasete tabii kapıları kapamayan ama e, e, siyaseti çok temsil etmeyen Türkiye içerisinde bir istikamet bu. Bu bir sallantı, oturacaktır yerine diye düşünüyorum.
Peki efendim. Son olarak iki gündür süren bu barış konferansı, size evet. sorduğum sorular, verdiğiniz cevapları da kapsayacak şekilde bu sohbetin bir manşetini atarsanız Kürt sorunu ve bu konferans yeni bir barış umudu, ne dersiniz?
Kürtler barış arıyor derim.
Sohbetin manşeti.
Kürtler barış arıyor.
Çok, çok teşekkür ederim. Böyle. Ali Bayramoğlu nivîskar û rojnameger li gel me bû. Hem girîngiya vî konferansê hem dixwazin çi bikin rêyekî nû di derbarê çareserkirina pirsa Kurd de pêkan e yan ne pêkan e bi giştî di nav dema xwe de me pê re gotûbêj kir.